Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün size Google Play'den e, UNIKA uygulaması nasıl indirilir, nasıl kurulur, nasıl giriş yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle Google Play'e giriş yapın. Google Play benim burada. Buraya UNIKA diye yazın. Bakın benim yukarıda arama e, sekmemde varmış. UNIKA diye yazın. Ve en üstte UNIKA Online sınav kısmına girip buradan bu yükleme işlemini yapın arkadaşlar. Daha sonra e, buradan UNIKA uygulamasına giriş yapın. Burada karşınıza bir e, evet kullanıcı girişi paneli geliyor. Buranın kullanıcı girişi adına e, öğrenci numaranızı yazıyorsunuz. Şifre kısmına ise T C kimlik numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan sonrasını e, giriş yapıp anlatmak istemiyorum. Hatta şöyle yapabiliriz. Ama yok, anlatmayacağım. Çünkü arkadaşlar buradan sonrası kişisel verilerin kullanımı kanununa giriyor. Ee, siz burada arkadaşlar e, sınavlarım sekmesine giriş yapacaksınız. Oradan sınavlarınız sıralanacak. Oradan giriş yapıp sınavlarıma başla diyeceksiniz ve karşınıza bir kare kod gelecek. Kare kodun gözetmen hocanız tarafından okutulması lazım, sınavınızın aktive olabilmesi için. Okuttuktan sonra sınavınıza e, işte tanımlanan süre içerisinde başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, Google Google şey Android için böyle, e, okula bilgisayarla gelecekler için ise e, yani sınava bilgisayarla gelecekler için ise bizim şurada e, M Y O'nun sitesinde bir program var arkadaşlar. E, Eski Pazar, Eski Pazar, evet, Eski Pazar Meslek Yüksekokulu diyelim. Buradan bir giriş yapsın. Eee Bakın UNIKA sınavları hakkında önemli demişiz. Bakın buradan bilgisayar için olanla tıklayın. Evet, buradan bir kurulum var. Bu kurulumu yapmanız gerekiyor. Bilgisayar için gelecek, bilgisayar ile gelecekler için. Bir de e, telefonu Apple olanlar için e, biz e, öncelikle şunu öneriyoruz. Google e, Chrome'dan, yani Google'ın kendi e, uygulaması olan Chrome'dan e, sınava giriş yapmaları öğrencilerin daha sağlıklı.
E, bunu indirip gelmeniz sizin sınavda daha rahat etmenizi sağlayacaktır. Tamam mı? Ee, Apple için de bu şekilde söyleyebiliriz. Arkadaşlar.